Sacha Boey'i 30 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e gönderen Galatasaray, sağ bek mevkisinde derinlik yaratmak adına önemli adımlar attı. Sarı kırmızılı ekip, bu boşluğu doldurmak amacıyla Serge Aurier, Elias Jelert ve Przemysław Frankowski gibi isimleri kadrosuna kattı. Bu oyuncuların yanı sıra zaman zaman Kaan Ayhan ve Roland Sallai de sağ bek rotasyonunda görev alıyor. Kulübe yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre Galatasaray Frankowski'nin kiralık sözleşmesindeki zorunlu satın alma maddesini devreye sokmaya hazırlanıyor. Ancak teknik ekip yedek kulübesi için yerli bir oyuncu arayışını da sürdürüyor. Bu bağlamda öne çıkan isim, son 4 sezondur Kayserispor formasını giyen Gökhan Sazdağı oldu. 30 yaşındaki oyuncu, özellikle geçtiğimiz haftalarda oynanan Fenerbahçe maçında yaptığı 3 asistle dikkatleri üzerine çekti. Kayserispor ile olan sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan Gökhan, aynı zamanda A milli takım aday kadrosuna da göz kırpıyor. Galatasaray yönetiminin sezon bitiminde Kayserispor ile masaya oturarak Gökhan için resmi girişimlerde bulunması bekleniyor. Altyapısını Fenerbahçe'de almış olan deneyimli futbolcu, kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor.